Kişisel gelişimin en temeli insanın kendini tanımasıdır. Kendimizi tanımak, iç dünyamızı anlamak ve bunun sonucunda potansiyelimizi ortaya çıkartmak için ilk adım erken dönem deneyimlerimizdir. Bilindiği üzere erken dönemlerimiz kişiliğimiz üzerinde önemli bir paya sahiptir. Hepimiz toplumda belirli roller üzerine doğarız ve bu rollerle hayatımızı devam ettiririz. Kişiliklerimiz yaşam tarzlarımız ve standartlarımızın belirleyicisi, etkisi de bu rollere göre şekillenir. İkinci olarak güçlü ve zayıf yönlerimizi tanımladığımız bir adım atılmalıdır. Kendi sınırlarımızı bilmek ve korkularımızı öğrenmek onları aşmamızı kolaylaştırır. Zayıf yönlerimizle yüzleşmek, yaşadığımız hayatın bize kolaylık sağlaması ve kendimizle olan ilişkimizi sağlamlaştırır. Bu süreçte sabırlı olmak önemlidir. Çünkü korkularımızla yüzleşmek bazen zor olabilir. Ancak kendimizi geliştirmek açısından oldukça önemlidir. Sonraki adımda ise sevdiğimiz ve sevmediğimiz özelliklerimizi anlamak bu süreçte faydalı olacaktır. Çünkü temel kişilik özelliklerinin farkında olan insanlar genellikle daha doğru seçimler yaparlar. Aynı zamanda tepkilerini kontrol eder, duygularına hakim olmayı başarır ve daha ölçülü davranışlar sergilerler. Bunlar dışında kendimizi tanımak, ikili ilişkilerimizin daha sağlıklı, daha sağlam temellerde yaşanmasını sağlar. Unutmamalıyız ki empati yeteneğimizin gelişmesi ve insanların duygularını anlamamız için önce kendi iç dengemizi kurmalı, kendimizi tanımalıyız.